Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim arkadaşlar. Yengeç burcu. Burada arkadaşlar önümüzdeki günlerde toprak grubundan eril bir enerjiyle ilgili bağlantınız olabilir ama sanki şey gibi düşünün bunu ya. Çocukluğunuzu özlemek, çocukluğunuzdan kopmak, bir zamanlar işte sahip olduğunu düşündüğünüz, e şöyle düşünün, üniversite öğrencisiniz, tamam mı? Şehir dışında bir yer kazandınız, ailenizden uzaklaşıyorsunuz ve bunun özlemi. Sanki böyle bir enerji söz konusu olacak gibi sevgili yengeç burçları. Alıştığınız düzenden sanki çıkmak ya da e, e, kendinizi güvende hissettiğiniz yerden uzaklaşmak ve belki de hatta büyümek durumunda kalmak. Sanki bu tarz bir enerji var gibi gözüküyor. Ya annemi özledim ben ya, tam memlekete gideceğim ilk fırsatta gibi bir enerji arkadaşlar. Ya burada yalnız mıyım acaba? Hani kendi başınıza belki de bir yerde hani kalmaya çalışmak. E, sanki atıyorum artık tamam çocukluk geride mi kaldı mesela, belki de bu yetişkinliğin vermiş olduğu sorumluluklarla ilgili de bakın olabilir. Büyümenin vermiş olduğu. Hani illa bir şeyleri geride bırakmak olarak düşünmeyin. Bıraktığınız hani çocukluğunuz olabilir. Daha az sorumluluk e, sahibi olduğunuz dönemler olabilir. Ya da en azından bunu bir özlemek. Hey gidi işte çocukluğum işte o kadar işte ne hayat güzeldi, işte sorumluluk yoktu vesaire. Sanki buna karşı böyle bir özlem. Ondan sanki biraz uzak kalmış hissiyatı. Kiminiz için ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz kişiyle de bu durumu hissedecek olabilirsiniz. Biraz böyle bir aranızın belki de bir limoni olması. Ama daha çok geçmiş, bildiğimiz şeylerin ya da çocukluğumuzdan gelen şeyler. Yani sanki onlara artık sahip olmamak ya da birazcık uzak kalmak. Dediğim gibi çocukluğun vermiş olduğu serbestlikten belki uzak kalmak, büyümek zorunda kalmak gibi. Faturaları yetiştiremiyorum yani ne güzeldi işte benim çocukluğum şöyleydi böyleydi mesela. Bu tarz bir duyguyu açıkçası hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ben buna bir kart seçmek istiyorum.
Bakın bir şekilde bunun üstesinden geleceksiniz. Ee, kaybettiğinizi zannettiğiniz şeyi bulabilirsiniz. altı ve altı arkadaşlar. Ee, ya da geçmişle ilgili kiminizde çocukluk yaraları varsa bunlarla ilgili bir iyileşme olabilir. Ama dediğim gibi sanki daha çok böyle bir ay yetişkinliğin vermiş olduğu sorumlulukları yerine getiremiyorum, başarabilirsiniz. Annemi özledim vesaire, ben bu şehirde yaşayamayacağım galiba, başarabilirsiniz. Sanki zorlanacaksınız ama bir şekilde sanki bunu başaracaksınız. altıya altı arkadaşlar. altı sayısı ve altılı vadeler önemli. Geçmişin yapmış olduğu belki de yarattığı yaraları geride bırakabilmek, ilerleyebilmek. Böyle bir enerji var sanki. Ama dediğim gibi daha çok ağırlıklı olarak ya yetişkinliğin vermiş olduğu sorumluluklarla baş etme duygusu ya da geçmişte e, sahip olup da şu anda sahip olamadığımız şeylerle ilgili sanki böyle bir ondan mahrum kalmışlık hissiyatıyla baş etmekle ilgili bir durum olduğunu düşünüyorum. Zorlansa da bunu başaracak gibi gözüküyorsunuz sevgili yengeç burçları. Geçmişte eğer bir iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili bir kayıp yaşadıysanız bu kayıp duygusu, başarısızlık duygusu önümüzdeki günlerde biraz daha sürebilir belki ama yine onunla ilgili de olumlu anlamda bir başarının ya da gelişmenin olabileceği ihtimal zor gelen bir enerjiden sonra arkadaşlar. Bakın her şey çok yani kolay vesaire demiyorum farkındaysanız. Şimdi burada bir takım tutkularınız, arzularınız, sizi heyecanlandıran bir konuyla ilgili hevesleriniz arkadaşlar. Bunlara birazcık böyle bir arkanızı dönmeyi ve biraz kış uykusunda kalmayı tercih edebilirsiniz. Yani bir şey beni çok cezbediyor ama ben bununla ilgili bir düşünmek istiyorum. Hemen harekete geçmek istemiyorum. Biraz böyle bir kış uykusunda kalmak istiyorum. Hemen ateşin üstüne üstüne gitmek istemiyorum gibi biraz daha dinle, dinleneceğiniz, evet hevesiniz, evet arzularınız ya da planlarınız, evet orada bir yerde duruyor. Hiçbir yere gitmek değil bu. Bundan vazgeçmek değil. Ama bir süre daha böyle bir erteleme ihtiyacı hissedebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Belki de bununla ilgili bir yandan da bir takım güzel gelişmelerin olmasını, güzel haberlerin gelmesini beklerken bir bekleme haliniz var gibi. Ya belli şartların olgunlaşması ile ilgili ya bir yerden size bu konuyla ilgili bir haberin gelmesiyle ilgili ve bununa da, buna dair ne kadar dediğim gibi hevesli, istekli, arzulu da olsanız biraz bu ya beklediğiniz haberin gelmesi gecikebilir ya da bizzat siz bu heveslerin peşinden sadece gitmek yerine biraz kış uykusunda aklı başında kararlar vereceğiniz bir durumda kalmayı, acele etmemeyi yine tercih edebilir gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar.
Kılıç beşlisi bir takım istesek de istemesek de ego mücadeleleri, savaşlar olabilir arkadaşlar. Şu anda halihazırda zaten başlamış olabilir bu çoktan derken değnek beşlisi, sanki bir rekabet, biri ya da birileriyle sanki bir zıtlaşma durumu. Bununla ilgili bakın, kiminiz için e, evlilik içerisinde olabilir bu. Kiminiz için hayatınızdaki kalıcı kişi ya da enerjilerle ilgili olabilir arkadaşlar. Burada e, sanki ikilik var gibi gözüküyor. Yani birinizin ak dediğini diğerinizin kara demesi gibi. Burada yine bir uzlaşıya varılacağını düşünüyorum. O temelin bir şekilde korunacağını, yani bu bir iş yeri ise hani iş yerinizle ilgili, partnerlik aile durumuyla ilgili ise aile üyeleriyle ilgili ise onun korunmasıyla ilgili. Ama sanki böyle bir ikilikler olacak gibi gözüküyor. Hayır benim dediğim doğru, hayır senin dediğin doğru, hayır bir dakika yanlış biliyorsun, hayır benim dediğim olmalı gibi. Burada birazcık bir münakaşa, bir zıtlaşma gibi durum söz konusu olabilir sevgili yengeç burçları. Ee, dediğim gibi bunu temeli çok sarsacak bir şey olacağını düşünmüyorum ya da tekrardan bir uzlaşı durumu olabilir ama yine tabii ki böyle bir gerginlik, gelgitler, ikilemler, ikilikler olma olasılığı da var gibi gözüküyor arkadaşlar. İş yerinde ya da aile içerisinde her şeyin size baktığı duygusu içerisinde olabilirsiniz ve her yere ben mi yetişeceğim duygunuz olabilir ve belki de tartışmalar kiminiz için bundan çıkabilir gibi gözüküyor. E, sonucu bağlan, tatlıya bağlanacak olsa bile bakın iki tane beşimiz var. Beş sayısı ve beşli vadeler önemli. Bu biraz tabii ki sizi oyalayacak gibi, böyle bir gündeminiz olacak gibi sevgili yengeç burçları. Çok güzel. Bakın sizi çok güzel bir şekilde tatmin edecek ki hukuki, bürokratik süreçleriniz varsa, devletle ilgili işleriniz varsa, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle bir durumun sizin lehinize sonuçlanması, sizin lehinize kararlar verilmesi, sizin lehinize gelişmeler olması yönünde çok önemli mesafeler kat edilecek gibi gözüküyor. Bir rahatlama, güneş, sıcaklık enerjisi, ısınma, iyileşme enerjisine doğru sanki gidiyorsunuz. Bir haber ya da bir teklif size doğru geliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Sizi tatmin edecek şekilde bir şeylerin yoluna girdiğini e, ya da işte ne bileyim iyi sözleşmeler imzalayabilmek, karlı sözleşmeler imzalayabilmek ya da işte davayı kazandığınızın haberini alabilmek tarzında çok çok güzel sanki gelişmeler olacak gibi.
Üç sayısı, üçlü vadeler önemli olmakla birlikte arkadaşlar, önümüzdeki günler kendinizi koruduğunuz, savunduğunuz, mücadelesini verdiğiniz ve belki de yılgın bir savaşçı gibi adeta e, böyle hani ama kaleniz, kalenizi bırakmayan, e, son hani böyle terinizin son damlasına kadar tabiri caizse mücadelesini ettiğiniz bir konuyla ilgili çok güzel, çok pozitif anlamda belki de bir kutlamaya vesile olacak şekilde çok güzel bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Hatta hamile kalmaya çalışıp da hamile kalamayan ve bunu isteyen arkadaşlarımız bununla ilgili haber alabilirler. Bununla ilgili bir gelişme söz konusu olabilir. Genel itibariyle ama büyümek, gelişmek, ilerlemek adına, e, bolluk, bereket adına mücadelesini verdiğimiz savaşı sanki kazanıyoruz ve çok güzel bir kutlama enerjisine doğru sanki ilerliyoruz sevgili yengeç burçları. Bu arada arkadaşlar, videoları beğenirseniz, kanalla enerjiniz uyuşursa lütfen beğen tuşuna basmadan geçmeyiniz. Ve burada video resimlerimi genel itibariyle yapay zeka üzerinden belirliyorum ama çok böyle şaşalı başlıklar atamıyor olabilirim. Bu da dikkat çekicilik açısından ve izlenme oranı açısından açıkçası etkilediğini düşünüyorum. Yarın öbür gün burçlarla ilgili, tarotla ilgili bir video koyulursa aşağı bir bakmanızı rica edeceğim eğer dikkatinizi çekmiyorsa. Burçlar ve tarotsa eğer kanalla enerjiniz uyuştuysa o şekilde e, kanalla bir e, etkileşim içerisinde olmanızı sizden rica edeceğim. Çünkü insanlar özellikle çok böyle bam bam dikkat çekici mesajlara doğru gittiklerini düşünüyorum. İçerik belki de öyle değil ama bir şekilde insanların tıklaması açısından öyle bir etki yarattığını düşünüyorum. Ama ben bunu pek beceremiyorum açıkçası uç noktalarda. O yüzden bunu söyleme ihtiyacı duydum. Kuzgun kartı arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir değişim hayatına doğru geliyor gibi gözüküyor. Çok önemli haberler alabilirsin. Bunun bir şekilde pozitif anlamda bir katkısı olan bir durum olduğunu düşünüyorum. Ee, çok bilge e, enerjili bir dişil enerjiden de e, önümüzdeki günlerde katkı yakalayabilirsin. E, sana bir öğüt verebilir, yol göstericilik sergileyebilir ama daha çok sanki bu kendi içerisinde akıllıca alacağın kararlarla hayatına getireceğin çok önemli bir değişimin habercisini bize gösteriyor arkadaşlar. Bakın sanki Azize gibi sembol, ay sembolleri var.
Evet, şimdi bakın önümüzdeki günler arkadaşlar kendinle ilgili, kendi işine yarayacak, kendine tırnak içerisinde e, ne denir ona, e, hizmet edecek. Ya atıyorum bugün kuaföre gideceğim, bugün mas- mesaja, masaja gideceğim, yeter bu kadar çalıştım. Ya da bugün ayaklarımı uzatıp dinleneceğim. Böyle bir kendine sadık bir enerji içerisinde olup kendinle ilgileneceğin bir süreçte olabileceğin gibi burada özellikle ilahi bir hizmet sisteminin senin için belki de insanlar aracılığıyla, yani senin iyiliğini isteyen sadık bir insan aracılığıyla olabilir. Sana çok güzel bir katkısı ve hizmeti olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bu ilahi bir e, işaret olabilir. Bu e, ilahi gücün tırnak içerisinde görevlendirdiği, kendisinde farkında olmasa bile bir insan, sadık bir insanın sana bir yardım sunmasıyla ilgili olabilir ama çok güzel bir sanki hizmet alacak gibi gözüküyorsun. Bir kart daha seçelim. Evet, Uğur Böceği. O çok güzel ya. Bakın diyor ki bütün olumlamaların, evrene gönderdiğin bütün pozitif enerjiler bir şekilde duyuldu diyor ve bunların bir form kazandığına önümüzdeki günlerde, yani bir duanın ve dileğin gerçekleştiğine şahit olabilmekle birlikte şanslı bir sürece doğru ilerleyebilirsin sevgili yengeç burçları. Bir de ay destesinden seçelim. Yengeç burcu. Bir kere daha. Yengeç burcu. Ha, şimdi diyor ki bazı şeyleri bu zamana kadar bırakamamışsın fakat bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir uyanışa geçebilirsin diyor sevgili yengeç burçları. Yani bu zamana kadar sıkı sıkıya tutunduğun ama bırakamadığın bazı şeylerle ilgili artık bir geride bırakış e, enerjisine doğru ilerleyebilirsin. Hayatından çıkman gereken şeyleri çıkarma yolunda önemli gelişmeler yaşayabilirsin diyor. Eee, kazan kazan enerjisi yaşayacaksın önümüzdeki günlerde. Bakın bir e, kendin açısından belki de kiminiz için burayla bağlantılı olabilir. Bir şekilde karşılıklı bir çıkar ve her iki tarafın kazandığı, yani atıyorum bir iş yeri senin gibi bir işçi arıyordu. Sen de böyle bir iş, iş yeri arıyordun. Çok güzel bir şekilde gidiyorsunuz, devam ediyorsunuz gibi. Sanki böyle bir kazan kazan enerjisi, her halükarda ama karlı çıkacağın bir enerjiyle karşılaşabilirsin önümüzdeki günlerde. Son karta bakalım.
Bakın tam da sizin kartınız çıktı. Sevdiğin insanlar ve sen güvendesin diyor. Zaman zaman bununla ilgili korkuların ya da çekincelerin varsa eğer diyor, bir şekilde korunduğunuzun farkında ol diyor. Sevgili yengeç burçları, korkacak bir şey yok. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.